Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars güncellenmiş. Oo. Arkadaşlar, hiç girmiyorum diye oyun hale gelmiş. Ben hiç fazla Brawl Stars oynamıyorum. Çok affedersiniz. Tamamdır. 4 gündür oynamıyorum bu oyunu. Oyunu 4 gündür oynamıyorum sizinle beraber. Bugün mega kutular gene ücretsiz 2 tane çıkmış. Umarım bu videoda güzel şeyler çıkar inşallah. Evet arkadaşlar. Kutunun sapından açıyorum ve açtım. 3 ne abicim? Tamam, anladım. Hadi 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 hadi. 4 ne? Mega kutu dedik. Çöp çıktı. Arkadaşlar, galiba sizinle videomuz burada sona erdi. Mega kutu dedik. Çöp çıktı. Sezon bitti. Bronz 1. Evet ve hepinize bugün bay bay diyorum.
Buenas noches.